Do you think you're better off alone?
Selam film ve dizi severler. Yepyeni bir analiz videosuyla daha karşınızdayız. Bugün bir diziyi konuşmayacağız. Bugün bir film üzerine konuşacağız. Sinemaya gitmek isteyenlere güzel bir film tavsiyesiyle, film önerisiyle karşınızdayım. Bu film benim gidip izlediğim bir film olduğu için sizlere gönül rahatlığıyla bu filmi önerip tavsiye edebilirim. Filme gitmeden önce şu uyarıyı da yapmakta yarar var. Filme gitmeden önce arkadaşlar filmin fragmanını izleyin, e, yorumlarına bakın ve yıldız puanı ne kadar gelmiş bunlara bakın. Bunların üçünün ortalamasını alın. Bakın film size iyi geliyorsa gidin, iyi gelmiyorsa gitmeyin arkadaşlar. Çünkü ben böyle yapıyorum. Önce filmin fragmanını izliyorum. Arkasından gelen yorumlara bakıyorum. Önce fragmanı izliyorum. Fragman hoşuma gidip git, git, gittiyse yorumlara bakıyorum. Yorumlar ne kadar saçmalasa da, hani izlenmez, izlenmeyecek gibi kötü yorumlar gelse de ben fragmanını beğendiysem ve yıldız puanı da yüksekse gitmeyi tercih ediyorum. Aslında yıldız puanı düşük bile olsa giderim. Çünkü fragman benim için yeterlidir aslında ama siz yine de yorumlara ve yıldız puanlarına da bakın. Filmimizi şöyle gösterelim. Filmimiz bir korku, korku filmi arkadaşlar. Korku filmi seven arkadaşların seve, seveceği, severek izleyeceği güzel bir film. Evet, şöyle gösterelim. İsmini arkadaşlar şuradan da görüyorsunuz. Cahim adlı bir korku filmi. Evet, bu korku filminde diğer korku filmleri gibi ortak noktaları var. Birincisi bir köyde geçiyor olması. İkincisi köylü halkının çok fazla filmde gözükmüyor olması. Üçüncüsü cep telefonu çok fazla e, film içerisinde kullanılmıyor olması ve ışıkların yanmıyor olması. Diğer e, korku filmleriyle bu korku filminin de ortak noktalarından biri. E, korku filmleri genellikle bir köyde geçer. Ya aile, ya eşler, ya sevgililer ya da arkadaşların o köye gitmesiyle o köyde yaşadıkları maceraları anlatan filmler olur. Bu filmimizde de iki tane çiftin köye gelmesiyle kız kızın yaş, köyde yaşadığı bunalımları anlatan bir film olmuş. Yani filmimizi kısaca anlatalım. E, filmde iki tane kız kardeş var. Abla kardeşinin hamile olmasından sonra kardeşini kıskanıyor. Gidiyor bir büyücüye büyü yaptırıyor. Burada büyücü bu büyünün çok tehlikeli olduğunu, çok tehlikeli, tehlikeli ve ciddi sonuçlar doğuracağını söylüyor. Bundan emin olup olmadığını soruyor. Abla ise emin olduğunu söylüyor ve büyü yaptırıyor. Çünkü kendisi hamile değildir. Ablası hamiledir ve onu kıskanır. Ve şunu söylüyor. Abla kardeşinin e, işte cinsel yere mühürlenecek diyor, kilitlenecek. Bir daha çocuğu olmayacak. Senin ise çocuğun olacak ama bir tane çocuğun olacak, devamı olmayacak. Ve çocuğun elinde de kırmızı bir e, doğum lekesi olacak diyor. Ve bu büyü yapıldıktan sonra abla yatalak kalıyor. Yatalak olarak hayatına devam ettiriyor. Sürekli tavana bakıyor ve ağlıyor. Daha sonra kız kardeş de ablasına bakıyor.
Daha sonra e, kardeşinin yani ablası e, kızın yatalak kalan kadının kız kardeşinin yeğenleri köye geliyor. Yeğeni evli, kendisi yeğeni hemşire olarak çalışıyor. E, eşi de öğretmen olarak çalışıyor arkadaşlar. Bunlar köye geliyorlar. Köye geldikten sonra kızın köyde yaşadığı burhani olaylar, korku yani yaşadığı olaylardan dolayı yaşadıklarını anlatan bir film, film oluyor. Kız burada gece rüyalar görüyor. Sürekli rüyalar görüyor. Rüyaları sanki gerçekmiş gibi görüyor. Ve kız biraz da kafayı yeme durumuna geliyor. Zaten kızın da psikolojik sorunları daha önceden varmış. İlaç kullanıyor. Evet, ilaç kullanıyor. Çocukların teyzelerle araları çok iyi. Şunu düşünüyorlar. Annesinin ağlamasının sebebinin kızın annesiyle çok fazla görüşememesi olduğunu söylüyor. Ve köyde e, bunlar olaylar yaşıyorlar. Yaşadıkları bu olaylardan sonra en son elin kız elini keserek kanla şekiller çiziyor. Bu olaydan sonra da arkadaşlar çocuk bir hoca abisini çağırıyor. E, köy e, Adana'ya yakın bir köyde çekiliyor arkadaşlar. Çünkü hoca Adana tarafından doğru geliyor. Daha sonra hoca buraya geliyor ve hoca bu büyüyü çözmek için elinden geleni yapmaya çalışıyor. E, zaten bu, bu, bu Cahim filmi birinci seri olarak geçiyor. Bu e, film bir seri olarak geçecek çünkü filmin sonunda, filmin bitişine baktığınızda seri olduğunu anlayabiliyorsunuz. Devamının çekileceğini tahmin ediyorsunuz. Hani devamı çekilir ya da çekilmez. E, Cahim filminin devamının çekileceğini tahmin ediyorsunuz ki Cahim filminin devamı çekilirse gider onu da izler. Sizlere burada analizini yapar. Yani izlenir mi izlenmez mi bunları anlatırım. En sonunda da büyü yapılıyor demiştik. Hani en başta abla kardeşi de büyü yapıyordu. Ama büyüyü kardeşi de ablaya yaptığı öğreniliyor arkadaşlar. Ka- hani ablanın büyü yaptığını biz tahmin biliyorduk. Filmin sonunda ablanın değil kız kardeşin ablaya büyü yaptığı söyleniliyor. Abla bundan sonra yatalak kalıyor arkadaşlar. Hani bu şekilde olaylar cereyan ediyor. Bu şekilde olaylar devam ediyor arkadaşlar. Çok da filmle ilgili spoiler vermeyeyim. Gitmek isteyen arkadaşlar izlesinler. Ee, film izleyenler varsa yorumlara nasıl bir filmdi? İzlemeye değer bir film miydi? Görüş ve düşüncelerini yorumlara yazarsa sevinirim. Bu filme gitmek isteyenler de görüş ve düşüncelerini yazar, gittikten sonra görüş ve düşüncelerini yazarlarsa sevinirim arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana destek için kanalıma abone olup videoma like veya dislike atıp yorum atar, bildirimleri de açarsanız sevinirim. E, film e, gittiğinizde boşuna vaktiniz de paranız da boşa gitmemiş olacağını düşünüyorum. Ben sevdim. Sizlerin de seveceğini düşünüyorum. Sizlerin de beğeneceğini düşündüğüm için filmi sizlere tavsiye ediyorum, öneriyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.